İkinci perdeye geçti mi ayrılır. Daha buna eşlik olmaz. Mümkün değil. Şimdi bir tulum bir piyano olmaz. Bir piyano bir akordeon olmaz. Her enstrümanın kendine göre bir özelliği var. Şimdi bu da özelliğinden çıkmaması için kendi özünü, kendi havalarını çalmak gerekir. Benim tanıdığım ustalar, onlar kendileri yapıyorlardı. Akordunu da yapmasını da. Sonra mesela malcılardan deri alırlardı. Hasilini, tüyünün almasını falan hep kendileri yapıyorlardı. Şimdiki tulumcular işte gördüğünüz gibi Bülent veya Süleyman veya Şükrü Parlak, yani yapan birkaç kişi vardır. Bunlardan satın alıyorlar. Zannediyorlar ki ben tulumu aldım mı usta olacağım. <laughs> Aslında öyle değil. Aslında öyle değil. Bu tulumla uğraş gerek. Bir daha müzik, yani kulağı olacak, alabileceksin. Havayı, duyduğun havayı. Kadınlar da çalabilir. Yani illa erkek sanatı diye bir şey yok bunda. Rizeli olması şart değil. Şart değil. Bunu diyen, hevesi olan yapabilir. Hiçbir şey değişmez. Eskiden az idi. Tulumcu şimdiki gibi çoğunlukta yoktu. Fakat bunu şimdiki sanatçılar çalmasını biliyor, ismini bilmez. Ben şöyle liste yapıyorum. İsimlerini yazıyorum ama havayı çalıyorum, üzerine ismini yazıyorum ki o hava ona ait olduğu belli olsun. Liste yaptım. Anlatmadım. Öte yandan çaldı fakat hangisini çaldı o da var. Belli olması için böyle bir şart gerekiyordu. Elimizden gelen neydiyse işte onları yaptık.
Dikkatli bir şekilde sağa sola kaçırmadan analık evinde açtıktan sonra çubuktan, alüminyum çubuktan hazırladığımız kamış ölçüsünü tutan iki tane alüminyum çubuğu analık evine takarız ve kontrol etmiş oluruz.
Analık evini açtıktan sonra kepçenin içini açmaya sıra gelir. Ve bunu da kepçenin içini de matkap yardımıyla ve el demiri yardımıyla oldukça zor bir işlemdir. Navın tesviyesini yapmamız gerekir. Bunun için kenarlarında kalan fazlalık kısımları çizeriz ve testereden geçirerek onları kesip atarız. Bu aşamadan sonra navımızı törpüleyerek kenarlarının inceliğini iyice sağlarız. Daha sonra ince eğe ile tekrar veya zımparayla kenarlarının fazlalıklarını iyice alırız. Ve hemen hemen navımız hazır hale gelmiş olur. İki tane birbirine yakın ölçüsü kamıştan, analık dediğimiz kamışı birbirine eşleştiririz ve analık evine takarız. Navımızı mengeneye sıkıştırıp çok dikkatli bir şekilde kumpas yardımıyla ölçerek perdelerin yerini belirleriz.
Perdelerin yerini belirledikten sonra kızgın ateşte ısıttığımız iki tane demir çubuğu ki bunlar sıradan çubuklar değildir. Belli ölçüsü olan çubukları kızgın ateşte ısıtırız ve kamışları işaretlediğimiz yerlerden deleriz.
Sevmesen zaten sevmediğin bir şey yapamazsın ki. Ama şimdi yok tabii. Ama benim delikanlılığım, gençliğim zamanında hakikaten özendim buna. Sevdim ve başarı sevgiyle olur. Her iş öyledir. Sade tulum değil. Ne istiyorsan içinden gelecek, onu yapabileceksin.